Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayımı alıp geldim. Neden? Çünkü hevesle beklediğimiz, yolunu gözlediğimiz, 9 ay karnında taşıdığımız, karnımızda taşıdığımız yavrumuz dünyaya geldi. Evet, ona kıyafetler aldık, odalar hazırladık ama acaba gelişimi için bir şey yaptık mı? Birçoğumuz yapıyoruz aslında ama bilmeyenler için size güzel bir video çekmeye karar verdim. Çünkü gerçekten deneyimsiz anne babalar da var. Ama izleyerek artık teknoloji gelişti. Çok rahatlıkla bilgi sahibi olabiliyorlar. Bunları tanıtacağım sizlere. Hangisi hangi alana hitap eder hep birlikte keyifle izleyeceğiz. Siz de çayınızı alın. Çocuğunuzun geleceğine dair gelişimiyle ilgili yapmanız gereken birçok şeyi konuşalım birlikte. Şimdi çocuğumuz dünyaya geldi. Emziriyoruz, işte bakımını yapıyoruz, yıkıyoruz. Evet ama peki gelişimsel anlamda ne yapıyoruz? Kitap okuyor muyuz? Anne karnından beri kitap okumamız gerektiğini biliyor muyuz? Anne karnından itibaren çocuğunuza düzenli olarak kitap okumanız gerekiyor ki çocuğunuz sizi duyuyor, hissediyor. Ona dokunarak kitapları okuyun. Asla hissetmez duymaz demeyin. Mutlaka ona kitap okuyun. Dünyaya geldikten sonra da o lohusalık <laughs> dönemini atlattıktan sonra daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. O dönemde belki baba size destek olabilir bu konuda. Onun haricinde başka ne yapabiliriz? Bakın 0-6 ay ve 6-12 ay görsel kartlarımız var. Bebekler dünyaya geldiğinden itibaren öğrenmeye açıktırlar. Siz fark ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz. Emme refleksiyle doğuyorlar ve sizi tanımaya başlıyorlar. Ve etrafındaki şeylere artık duyarlılık göstermeye başlıyorlar. Ve böylelikle öğrenmeye çok açık oluyorlar. 0-6 ay kartları siyah beyazdır. Bebeğimiz özellikle 0-6, 0-3 ay döneminde, özür dilerim, siyah, beyaz ve kırmızı ağırlıklı görür. Ve bu kartlarla ne yapabilirsiniz? Öncelikle bu kartlara bakarak ona şarkılar söyleyip masallar anlatabilirsiniz. Aynı zamanda yatağının kenarına koyarak bu kartlara bakmasını sağlayabilirsiniz. Ve bu kartlara tutturma geçirerek bebek arabasına takarak, beşiğine takarak bu kartlara bakmasını sağlayabilirsiniz. Bunun içerisinde şöyle birçok kart var bakın. Kalın bir karttır. Büyüdüğünde de yine bununla birçok etkinlik yapabileceksiniz.
Şöyle siyah beyaz ağırlıklı, kırmızı ağırlıklı kartlarımız var. Bunları 0-6 ay döneminde özellikle tavsiye ediyorum. Siz çocuk buna bakarken hiçbir şey görmüyor, anlamıyor, bak karta bakıyor gibi düşünebilirsiniz ama hayır. Çocukların 0-6 yaş döneminde beyin gelişimleri çok hızlı ilerler. Bunlar ileriye dönük çocuğun zekasını geliştirmekte son derece faydalıdır. Buna emin olun. Şöyle koyalım. 0-6 ay bittikten sonra da bunun 6-12 ay kartlarına bebeğimin ilk akıllı kartları olarak geçebilirsiniz. Yine bunlar üzerine sohbet edebilirsiniz. 6 aydan sonra kedi, işte köpek, balıklar, balık, aslan gibi hem kelime haznesini geliştirebilir. Sonra da 2 yaş civarında benim çocuğum konuşmadı, acaba niye daha konuşmadı demezsiniz. Evet, her çocuğun gelişimi farklı ama doğduğu andan itibaren öğrenimi desteklenen çocuk biraz daha fark ediyor açıkçası. Akıllı kartları özellikle tavsiye ediyorum. Bunları alın ve uzun yıllar bu materyalleri kullanacaksınız zaten. Bunları şöyle ayıralım. Çayımı da içeyim, uzun bir video olacak. Sonra yine tutmaya başladığında şöyle hışırtılı kitaplar alabilirsiniz. Aynı zamanda diş kaşıyıcılı. Diş kaşıyıcısını kullanmayabilirsiniz de şurada. Bunu pusetine takabilirsiniz, beşiğine takabilirsiniz. Uzanma refleksi var biliyorsunuz, onu çalıştırabilirsiniz. Bakın şöyle hışırtılı kartlar. Aynı zamanda bu görsellere bakarak zihnindeki sinaps, beynindeki sinapsler uyarılacak. Bakın bu şekilde ve ses çıkarttığından dolayı bebekler bunu çok seviyorlar. Dokunsal algıları gelişiyor. İnce motor becerileri, kaba motor becerileri gelişiyor. Görsel algıları gelişiyor. Burada harfler, burada sayılar var. Bakın çok şirin gerçekten. Bunlarla bebeğinizin gelişimini ciddi anlamda destekleyebilirsiniz. Sonra biliyorsunuz sırt kasları gelişimi, ileride dik durması ve erken yani zamanında yürümesi için karın üstü egzersizler çok önemli. Bebekleri normal yüzüstü yatırdığınızda çok fazla durmak istemezler. Neden? Çünkü zor gelir onlara kafalarını dik tutmak. Biz de ne yapıyoruz? Şöyle eğlenceli bakın göbek üstü, karın üstü kitabımız var. Bunu koyuyoruz ve bu görseller onun dikkatini çok çekiyor, emin olun. Sonra bunlara bakarak bebeğinizin yanında başını okşayarak, belki poposuna vurarak, ayaklarının arkasından hafifçe ona ittirerek ayak kasları ve karın kasları gelişsin diye bunlarla ilgili masallar anlatabilirsiniz. Bu çok güzeldir. Kalın karton.
Bununla işte timsah trene binmiş, içeceğini, sütünü içiyor, arkadaşlarıyla birlikte parka gidiyor. Biz de sen büyüyünce birlikte parka gideceğiz, parka gittik değil mi gibi birçok güzel masallar anlatabilirsiniz. Ben Bilgin'e neler uyduruyordum. Yine arkasını çevirdiğimizde farklı görsellerle bakın. Bunu tavsiye ediyorum. Göbeküstü kitabı muhteşemdir. Çocuğunuzun geleceği için ileride şöyle söyleyeyim, biz acaba nerede yanlış yaptık, niye yapmadık demektense bu tarz uygun fiyatlı materyallerle çocuğunuzu birçok alanda destekleyebilirsiniz. Yine şöyle gelelim. Bakın burada pop-up'lı kitaplarımız var. Bunlar doğduğundan itibaren siz okuyacaksınız. Daha sonra zaten etkileşimli olarak onunla okursunuz. Yavru hayvanlarla saklambaç. Bunlara etkileşimli okuma teknikleri var. Yine bununla ilgili de bir video çekerim. Buradan ittiriyoruz. Buradan çekiniz diyor. Bakın aferin ufaklık diyor. Sonra burada da küçük parmak kasları gelişiyor. Böyle hikayeler var içerisinde. İşte anne koalanın sırtında kim var? Bebek koala var. Oyun oynayalım mı? Diyor. Böyle etkileşimli kitaplarla, bunlar kalın kartondur. Ağzına da atabilir, kemirebilir. Şunu çok duyuyorum. Bebeğime kitap veriyorum ama kemiriyor, yırtıyor. Sonra vazgeçiyorsunuz. Asla vazgeçmeyin. Evet kemirecek çünkü o tanımayı ağzıyla sağlıyor şu an oral dönemde. Bu gecikirse tabii ki bir pedagog desteği almanız gerekiyor ama ağza atma dönemi çok normal bir dönem. Her çocuk bunu yapıyor. Ona göre materyaller tercih edeceksiniz. Ve ağzına attığı için kitap vermekten lütfen vazgeçmeyin. Bakın çok güzel kitaplar. Bunlarla etkileşimli olarak birçok hikayeler okuyabilir. Onun merakını uyandırabilirsiniz. Çocukların merakını uyandırmak ileriye doğru da araştırma anlamında çocukları ciddi anlamda destekleyecektir. Bu şekilde hem hayvanları tanıyacak, birçok alanda gelişmiş olacak. İşte Gölde Yaşam, bu da çok güzel bir kitap. Hem deniz hayvanlarını tanımış olacak hem de bu şekilde gizli şeyler onların merakını cezbedecek. Denizde Yaşam. Bu kitapları da çok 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 tavsiye ediyorum. Hem eline verebileceksiniz, kendi kurcalayabilecek hem de sizinle birlikte etkileşimli bir kitap okuyabilecek. Şurada Connect puzzle'larımız var. Artık şöyle söyleyeyim. 0-6 ay, 0-9 ay döneminde az önce anlattıklarımdı. Çocukların algılarına göre aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Yani 12 ayda beklemenize gerek yok. Çocuğunuza ne kadar erken verirseniz bir nesneyi o kadar çabuk tanıyacaktır ve uyum süreci çok çabuk olacaktır. Bağlantı puzzle'a gelince burada çok güzel bağlantı puzzle'ları var.
Mesela ineği gösteriyoruz. Diyoruz ki burada inek ne içer? Süt içer. Hadi birlikte birleştirelim. Bu bağlantı puzzle'larıyla çocuklar neden sonuç, bağlantı kurma ilişkilerini erken yaşta öğrenmiş olacaklardır. Bunların arkalarında da var. Bakın burada şekilleri ve nesneleri. Bu biraz daha işte 12 ay sonrasında bunları yaptırabilirsiniz. Sonra burada mesela kardan adam var. Kar yağdı, kar yağınca ne olur? Kardan adam yaparız gibi. Bununla ilgili şarkılar söyleyebilirsiniz. Sonra yumurta, yumurtamızı tavukla eşleştiriyoruz. Tavuğun sesini çıkartıyoruz. Belki bir yürüyüş esnasında tavuk gördüğünde bunu hemen zihninde size canlandırıyor ve söylüyor. Connect Puzzle'da çok tavsiye ettiklerim arasında 9 ay itibariyle bence kullanabilirsiniz. Birlikte ne kadar erken o kadar iyi, buna emin olun. Sonra gelelim benim yine çok önemsediğim 12 ay üzeri dese de bence 3-4 aylıktan itibaren bunları verebilirsiniz. Çünkü dokunma duyusunun gelişmesi çok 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 önemli. Dokunma duyusunu geliştiren çocuk birçok şeye açık oluyor. Anlama kapasitesi, algısı çok açık oluyor. Çünkü dokularımızla biliyorsunuz hissediyoruz. Bu dokun hisset tanı kartlarında ilki şöyle, bakın burada dokunsal kartlar var. Burada göbeğine dokunuyoruz. Ben bunlardan çok faydalandım iki oğlumda da. Köpek diyoruz, işte ne yer, İngilizcesi var. Burada İngilizce kelimeler verebilirsiniz. Bunlar onun beynine, zihnine giriyor, emin olun. Arkada balık var, bakın kabartmalı. Kalın karton olduğu için ağzına atsa da sorun yaşamazsınız. Verin eline, oynasın, dokunsun, hissetsin, atsın, kelimeleri öğrensin. Köpeğin dokusu nasılmış öğrensin. Yine buraya geliyoruz, işte eşek var, bakın tüy var. Arkaya geliyoruz. Küçük bir ara verdikten sonra tekrar devam ediyoruz. Yine burada dokun hisset kartlarında kış ve yavru hayvanlar var. Bunların da içlerini göstermek istiyorum çünkü almadan hepiniz merak ediyorsunuz. Şu tamamen şey havasında, nasıl diyeyim, böyle eski zamanda kartpostallar vardı ya, o havada. Bakın bunlarda da dokunma kartları var. Bunlarla masallar anlatabilirsiniz ve arkada bununla ilgili kunduz. Bu hayvanın adı ne? Kunduz ne yapıyor? Bunlarla ilgili de açıklamalar var. Birkaç kartı size şöyle göstereyim. Tamamen masalsı kartlar. Bunların hepsinin arkasında açıklamalar var. Şöyle. Farklı görsellere bakmak çocukların görsel algısını ciddi anlamda uyaracaktır. Şunu da koyalım.
Yine burada yavru hayvanlarla şuradan bakın arkada dana diyor, go, calf İngilizcesinde veriyor. Yine burada çeviriyorsunuz. Burada da kabartmalı bir alan var. Günde ortalama 45 kilogram yemek yiyebiliriz. Midemizde 4 farklı sindirim bölmesi var. Bizim sadece alt dişlerimiz var gibi. Burada mandayla ilgili, pardon dana ile ilgili de bilgiler veriyor. Bu çimler de kabartmalı. İşte oğlak, geyik, eşek. Burada yavru eşekle birlikte. Bunların hepsi kabartmalı, tekrar göstermiyorum. Tavşan, sincap diye gidiyor. Dokunsal kartlar çocuğunuzun birçok anlamda, bakın birçok anlamda gelişmesini sağlayacaktır. Bu materyallerin hepsi çocuğunuzun erken çocukluk döneminde öğrenmesini kolaylaştıracak materyaller. Yine burada bebek puzzle'larımız var. Bunlar 1 yaş üzeri. Bakın asla şunu yapmayın. Benim çocuğum yapmaz. Benim çocuğum ilgilenmez. Ay asla yerinde durmuyor demeyin. Çünkü çocuklar zaman zaman bunları önünüze çıkaracaksınız. Oynamayacak ama sonrasında gerçekten ilgisini çekecek. Annelerin babaların en çok korktuğu şey ne? Kırılır, aman yırtılır, çok para verdik. Haklısınız tabii ki, evet, hayat şartlarında zor ama bunlar kalın mukavvadan yapılma. Bakın kırılmaz bu şekilde. Şöyle ikili kartlar. Bunları parça bütün ilişkisi kurma, tamamlama, nesneleri öğrenme, ilk puzzle becerileri olarak mutlaka tavsiye ediyorum. Burada ne var? Hemen onları şöyle size göstereyim. Hepsinde. Bunda orman hayvanları var. Zürafa, zebra, aslan, fil, ayı ve maymun var. Bunda çiftlik hayvanları var. Civciv, inek, at, keçi, koyun ve tavuk var. Hepsi iki parçalı. Çok kolay bir şekilde yapabileceği. Taşıtlar var. Uçak, araba, helikopter, otobüs, gemi ve tren. Bunlar onların çok ilgisini çekiyor. İlk başta çekmeyebilir. Sonra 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 emin olun ki çok keyif alacaksınız ve balık, tavşan, kuş, kaplumbağa ve kedi. Bunların hepsi iki parçalı dediğim gibi 1 yaş üzeri ama algısı açık olan, daha önceden bunları yapmış olanlara 9 ay üzeri de tavsiye ediyorum. Evet, bir de şöyle ahşap materyaller var ki her bebeğin, her çocuğun evinde olsun inşallah. Herkesin buna alım gücü yetsin. Bakın küçük mini boncuk koordinasyon. Ağza atma olayından dolayı bunları mutlaka gözlem, yani birlikte yapacaksınız. Yapmanızı tavsiye ediyorum diyeyim. Şunları şöyle ittireyim ki rahat görebilin.
Burada neden sonuç ilişkisi, ince motor becerilerinin gelişimi, dikkat, koordinasyon, parmak kaslarının gelişimi, göz takip özelliği, eliyle takip etme özelliğini geliştiren müthiş bir materyal. Şimdi bunu oynayacağız ya ama ne işimize yarayacak diyeceksiniz ama sonra birinci sınıfta o çizgileri çekerken, o harfleri yazarken iyi ki almışım da iyi ki yapmışım diyeceksiniz, buna emin olun. Böyle takip özelliğini sağlayacaksınız ona. Birlikte de yapabilirsiniz. Ona verip ilişki kurmasını da sağlayabilirsiniz. Sağ elle sol elle yaptırıp sağ beyin sol beyin çalışması yaptırabilirsiniz. Şu minik materyalle geleceğe ciddi bir yatırım yaptığınızın lütfen farkında olun. Şunu koyalım. Bunun büyükleri de var. Büyükleri de tercih edebilir ama minikler daha parmak kasları için idealdir. Sonra bu da yine 18 ay üzeri diyor ama minikler bunu rahatlıkla yaparlar. 9 ay üzeri diyorum ben size. Büyükten küçüğe dizme, renkleri öğrenme. Bakın bu materyaller ahşap. Plastikleri çok tavsiye etmiyorum. Yani tabii ki evet daha uygun ama çocukların ağzı atmasını varsayarsak ahşap materyaller hem uzun ömürlü oluyor hem de daha sağlıklı oluyor ve ahşaba dokunmak çocuğun vücudundaki elektriği alıyor. Bu yüzden de daha pozitif çocuklarla oyun oynayabiliyorsunuz. Büyükten küçüğe sıralama, yan yana dizme, renkleri tanıma gibi birçok alanda gelişim sağlayacak bir materyal. Eşleştirme yapabilirsiniz. Düşünsel ve görsel algısını destekleyebilirsiniz. Bunları oynatırken ilk önce asla siz bunu böyle yapıyoruz diye göstermeyin. Neden? Çocuk kendi keşfetsin. Bu dönemde çocuklar keşfetmeye açıktır, meraklıdır. Bu yüzden ağzı atarlar. Ellemeyin, nasıl olduğunu kendi keşfetsin ve bulsun ve bununla merak duygusuyla zaten daha çok öğrenme isteği, daha çok araştırma isteği kazanıyorlar. Yine benim en çok sevdiklerimden, çocuklarımla da çok faydalandığım bir materyal. Hem şekilleri tanıma, hem bultak, hem düşünsel algı, görsel algı yeteneklerini geliştiren, bir de açabilirsem. Yine bunda da ahşap tercih ediyoruz. Ben öyle tercih ediyorum genelde. Şimdi ilk verdiğinizde şöyle göstereyim. İçindeki materyali de. Şöyle ahşap. Burada hepsine ait işte yıldız, üçgen, altıgen, kare, dikdörtgen gibi materyaller var. İlk aldığınızda çocuklar ne yapacak biliyor musunuz? İlk anne babalar bunu yaşayacaklar. Vay çok uyanık diyecekler. Alıp bunun içine buradan atıp Hop, kapağını kapayacaklar. Çok zekiler, evet. Sonra bunları buradan geçirmeyi öğrenecekler. Geçirirken bu şekillerin isimlerini öğrenecekler. Geçirirken buradaki renkleri öğrenecekler. Neden sonuç ilişkisi. Üçgene ya da işte diyeyim kareye buradan atmaya çalıştığında geçmediğini, ama başka yani üçgeni denediğinde geçtiğini onlar zihinlerinde canlandıracak ve böylelikle öğrenmiş olacaklar. Öğrenme süreci aslında bu şekilde oluyor. Kendileri keşfederek. Bir şeyi öğretmek küçük yaş çocuğuna çok zor. Ama bırakırsanız, merak ettirirseniz, deneme ve yanılma yoluyla öğrenmesini çok kolay bir şekilde sağlarsınız. Şu şekilde ahşap materyalleri özellikle tavsiye ediyorum zaten. Onu da tekrar tekrar söyleyeyim. Şöyle koydum. Evet, onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim dünyaya getirdiğimiz ışığımız. Çok seviyoruz. Ama sadece onları sağlıklı beslemekle onların hayatlarına çok fazla bir şey katamıyoruz. Artık teknoloji çok fazla gelişti. Gelecek nereye gidiyor bilmiyoruz. O yüzden zihinsel algılarını geliştirmek, yani hem sağlıklı beslenmeyle birlikte yanında zihinsel olarak da çocuğumuzu desteklemek çok önemli. Anne baba şefkati çok önemli. Evet, bu materyallerin hepsini belki maddi durumunuzdan dolayı alamayabilirsiniz. Ama yavaş yavaş biz her aya bir oyuncak olarak, yani faydalı bir oyuncak olarak, ki kitabı ay gözetmeksizin sürekli alıyorduk. Alabilirsiniz. Bazı şeylerden, yeni bir spor ayakkabıdan, yeni bir monttan feragat edip bu oyuncakları çocuğunuza aldığınızda ileriye doğru çocuğunuza en doğru yatırımı yapmış olacağınıza emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorunuz olursa yorum bırakabilir. Videodan faydalandıysanız videoyu beğenebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.